Arkadaşlar el sallayın.
Vlog mudur?
Evet. Emir. El salla. Evet, Cemre Tat.
Bu niye kalkmıyor? Canlıyım, gerçekten merak ettiğim bir yerdi. Ve sizin olduğum için çok mutluyum.
Ya işte dost. Yani gerçekten az önce yolda tüm değerlerimize sövdükten sonra Cemre Tat diyorum.
Üzerime oynadım.
Ve kendisinin midesi bulanıyor diye içeride oturuyoruz. Bunu da belirtmek istiyorum. Böyle.
Daha rahat ve konforlu.
Arkadaşlar, bana bir güneş kremi verildi. Arkasında güneşten koruyucu bir ürün değildir yazıyor. <laughs> Yani that's the whole point of güneş kremi. Nasıl yani? O yüzden de Cemre'nin verdiği bu kremi kullanıyoruz. Öyle.
Reklam değil bu arada.
Kesinlikle reklam değil. Keşke reklam alıyor olsam, almıyorum. Bu arada gidiş dönüş 150 lira verdik. Haberiniz olsun.
Bizim oversharing.
Vapurun gittiğini anlamadık. Hala duruyoruz tam. Bakın.
Ve Bilkent University. Çok havalı bu arada.
Vay vay. Demet ablam hoş geldin. Şurada şöyle
Eklemez.
Ekleyeceğim. <laughs> Cemre oradan ne yapıyorsunuz diye bağırıyor.
Ben iPhone 16 istiyorum.
Çok terledim.
Allah'ım, ben bugün kusmadan herhalde varamayacağım ya.
Oğlum, bir şey diyeceğim. Bayağı uzakmış. Uzak oldu, ben de tabii. Uzak ya. Aslında yürünebilirmiş de. Vay. Ben seninkini ödemedim bu arada. Senin cüzdanını verince seninkini senden aldım. Yani. Cüzdanını ben aldım.
O zaman ben sana küçük yaptım.
Peki gözde büyüyen yol bu muymuş?
That's her.
Güzel durmuyor mu abi?
Süper duruyor ama soğukluğundan korkuyorum.
Geminin korkusu.
Neyin?
Heyecanlı ilk defa.
Taşıyacağım bunları ya.
Ya bence arabadan şu mesafe, evet gözümüze büyüttüğümüz bu yol.
Abi şunu kim inşa etti peki?
Taşımak zor yani o şemsiyeyi de. Oğlum bu ne gerçekten? Siz paşa torunu musunuz? Ne bu?
<laughs>
Ne farkınız var lan bizden?
Yani şimdi bunu hak ediyor muyuz? Diye
Asla.
Biz de iğrenç bir taşın, iğrenç de değil de yani.
Aslan.
Güzel duruyor bu arada.
Taşın üzerine oturacağız.
Çekemedim.
Yani eğer senin istediğin taş kapılmışsa iğrenç bir taşın üstüne otur.
Bir tane havluyu feda Buraya mı?
Başlamadım bir yerden.
Farklı mı bu arada?
Wow.
Yine kalabalık bu arada.
Evet, bu bir marketmiş. Marketin günlük cirosu.
Kanka çok ben hiç böyle bir şey düşünmemişim. Çok efsanevi bir şey. Sakın düşme, olur mu?
Ben denizin yanında küçük bir market var ve çok pahalı sandım.
Topunuz var mıydı?
Ama oradan uçmasınlar.
Tamam, böyle çekeceğim.
Gidiyorsun ve seni çekiyorum.
5 saniye oldu, 5 saniye oldu. Tamam mıydı?
Bu kadar.
Hı hı.
Güzel.
Bayıldım. İlk defa böyle bir şey yiyorum.
Keyifli.
Ay
Onun kamera önünde abartı.
Ama kameralara öyle.
Gerçekten ya. Kamerada direkt değişiyor.
Çiçek pastanesi badem lokumu.
Güzel.
Emir sen de gel.
Başarılı.
Ne?
Çok tatlı.
Evet.
İşte
Şeye bak lan. Sağ olasın. Pakette Miller Lime olma ihtimali yüksek.
Islanacak.
Tamam, şimdi Ege'ye pasla sen gel.
Hadi çek.
Tamam. Çek değil.
O değil.
Nasıl değil ya?